Herkese merhaba. Ben Deniz Gökrem Tekir. Büyük ihtimalle kanalımdan beni takip ediyorsanız oradan biliyorsunuz. Belki proje yönetimi ile ilgili eğitimler vasıtasıyla tanışmış olabiliriz.
Herkese merhaba. Ben Deniz Gökrem Tekir. Büyük ihtimalle kanalımdan beni takip ediyorsanız oradan biliyorsunuz.
Bu arada sesim
Belki proje yönetimi.
tekrar ediyor. Evet. Özür dilerim, böyle canlı yayın denemelerim birkaç tane oldu. Fakat çok istediğim verimi alamamıştım. Şimdi tekrar denemeye karar verdim. Şu anda umarım canlı yayındayımdır. Bundan emin değilim. Beklettiğim için özür dilerim. Ayva bakayım. Ha, şu anda canlı yayındayız. Evet, tamam. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bugün ekranda paylaştığım bir görsel var. O ekranda gözüküyor diye tahmin ediyorum. Önce kendimi tanıtan birkaç ifade görüyorsunuz. Dediğim gibi adım Gökrem Tekir. Endüstri mühendisiyim. Uzun zamandır proje yönetimiyle ilgili, Microsoft Project kullanılması ile ilgili eğitimler ve danışmanlık hizmetleri yaptıktan sonra son zamanlarında daha çok PMP hazırlık eğitimleri veriyorum. Kendim 2004 yılından beri PMP sertifikasına sahibim. Bu toplantıya katılabilirsiniz. Şu anda Zoom linkini açıklamaya koydum. Videonun altında görebilirsiniz. Artı şu QR koduna tıklayarak da yine toplantıya katılmanız mümkün. Çünkü şu anda Zoom'dan zaten canlı yayın yapıyorum. Böylece eğer sorularınız olursa, benimle canlı birebir konuşmak isterseniz bu toplantı vasıtasıyla sorularınıza cevap verebilirim. Çünkü konumuz bugün kariyer olarak proje yöneticiliği. Bugün böyle basit bir konuyu seçtim. Belki aramızda genç arkadaşlarımız olabilir ve proje yöneticiliğini hedeflemiş olabilirler. Onlara birazcık yol göstermek amacıyla böyle bir içerik paylaşmaya karar verdim. Şimdi tam bu noktada sizin mevcut durumunuz nedir diye basit bir soru soracağım. Hem o sırada izleyen var mı diye bir kontrol edeyim izninizle.
Evet, hem şuradan bakabiliyorum sanırım. Evet. Güzel. Tekrar paylaşıma döneyim. Buradaki mevcut durumunuzla ilgili şöyle birkaç şey yazarak ilerleyeyim. Mesela şu anda hala eğitiminiz devam ediyor olabilir. Özellikle üniversite öğrencisi olabilirsiniz. Böyle 3. 4. sınıf gibi bir seviyedeyseniz geleceğinizi yavaş yavaş kariyeriniz açısından planlamayı hedefliyorsunuzdur. İşte bu noktada proje yöneticiliği sizin için güzel bir seçenek olabilir. Özellikle mühendislikle ilgili fakültelerde, mesela bir makine mühendisiyseniz, endüstri mühendisiyseniz, bilgisayar mühendisi, keza inşaat mühendisi zaten işi ağırlıklı olarak proje bazlı olacak. Fakat diğer saydığım mühendislik bölümleri için proje bazlı çalışmak güzel bir seçenek. Bunu naçizane tavsiye edebilirim. İşte nelerle karşılaşacaksınız böyle bir kariyer yolculuğunu tercih ettiğinizde, birazcık onlardan bahsetmek istiyorum. Veya az deneyimli olabilirsiniz. Yani şirkette çalışmaya başladınız fakat yeterince tecrübeniz yok. Bu tecrübenizin azlığı, projelerde görev alıyorsunuz belki ama e, bilfiil henüz projede bir yönetici olarak çalışmadınız. Bundan sonra proje yöneticisi olmayı hedefliyorsunuz. İşte bu çerçevede neler yapmanız gerektiğine dair bu videoda elimden geldiğince birkaç şey paylaşmaya çalışacağım. Veya çok fazla deneyiminiz var. Bu deneyimleri artık daha profesyonel seviyeye çıkarmak istiyorsunuz. Örneğin bir PMP sertifikası düşünüyorsunuz. Eğer zamanım kalırsa ilerleyen bölümlerde bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Tekrar edeyim, yeni başlayan, izlemeye başlayan arkadaşlar için şu anda Zoom'dan yayın yaptığım için Zoom linki aşağıda açıklamalarda yer alıyor. Veya buradaki QR koduna telefonunuzu okutarak da toplantıya katılıp bana birebir anında canlı olarak soru sorabilirsiniz. Beraber böyle konuşarak da tartışarak da bu videoyu ilerletebiliriz. Saat olarak böyle saat 1'i seçtim. Birazcık benim müsaitliğimle alakalı bir zaman aralığıydı. Ona göre farklı zamanlarda belki bu benzer videoları yine çekmeye devam edeceğim. Belki akşam saatleri daha uygun olabilir. Onu zamanla artık şekillendireceğiz.
Peki şimdi ikinci sahneme geçeyim. Proje yöneticisi kimdir diye basit bir soruyla başlayalım. Şimdi, tabii burada projenin de ne olduğunu bilmek lazım. Proje özellikle farklı kaynaklarda hani bu zamana kadar belirli bir zaman aralığında yapılan operasyonlardan farklı olarak belirli bir hedefe doğru yönetilen aktiviteler topluluğu var ve tabii ki bu aktiviteleri yapacak olan ekip üyeleri, bu projelerden etkilenecek paydaşlar ve bunları işte yönetecek olan bir kişiden bahsediyoruz. Proje yöneticisi dediğimizde bütün bu proje yaşam döngüsü içindeki farklı bilgi alanlarını, disiplinleri yöneten kişi olarak tanımlayabiliriz. Şimdi proje yöneticisi, tabii yönetici kelimesi özellikle genç arkadaşlarımızın belki hoşuna gidebilir. Fakat buradaki yöneticilik yani birilerine direktif vermek, emir vermek ve onları sürekli takip etmek şeklinde değil. Ve organizasyon yapısında da hani birilerinin üst makamı olmak anlamına da direkt geliyor diyemeyiz. Değişken durumlar var. Fakat ağırlıklı olarak bir proje yöneticisi projenin içinde ne yapar sorusu çok daha önemli sorulması gereken bir soru. Şimdi bu çerçevede proje yöneticisinin yönetmesi gereken başlıkları, birkaç maddeyi, bilinmesi gerekenleri şöyle tanımlayacağım. Mesela bir projede kapsamı yönetmek en önemli ihtiyaçlardan bir tanesi. Bir diğer konu malum zamanı yönetmek, maliyetleri yönetmek, kaliteyi, kaynakları, iletişimi, risk, tedarik ve paydaşları diye ifade edebiliriz. Bunlar bir proje yöneticisinin bir proje içinde yönetmesi gereken disiplinler. Yani olay sadece insanları yönetmek meselesi değil, sadece bir projenin Gantt diyagramını hazırlama meselesi değil, bir bütün olarak buradaki başlıkları yönetmekten bahsedeceğiz. İşte bunları yönetmesi gereken kişinin de temelde proje yöneticisi olmasını gerektiğini söylüyoruz. Ve bunların az önce söylediğim gibi bir bütün olarak, yani entegre bir şekilde Şuraya entegrasyon yazalım. Bir bütün olarak proje yöneticisinin idare etmesi gerekiyor. Tabii burada yazdığım bu başlıklar farklı metotlar için farklı biçimlerde yönetilebiliyor. Yani şunu söylemek istiyorum. Bizim bir öngörücü yaklaşımlarımız var. Bir de çevik yaklaşımlarımız var ki bir de bunların beraber bir arada yönetildiği hibrit yaklaşımlar karşımıza çıkabiliyor. Bunlar da bir başka videonun konusu olarak karşımıza çıkacak veya eğitimlerimize gelen arkadaşlar bunlarla ilgili detaylı bilgilere sahip oluyorlar. Tahmin ediyorum böyle biraz daha bilgi işlemle alakalı projelerin içindeyseniz herhalde çevik yaklaşımları kullananlar vardır aramızda. Öngörücü yaklaşımlar biraz daha böyle inşaat sektörü gibi sektörlerde kullanılan bir proje yönetim metodudur diyebiliriz. İşte proje yöneticisiyim diyen veya ben proje yöneticisi olmak istiyorum diyen bir kişinin yönetmesi gereken başlıkları burada sol tarafta görebiliyoruz. Toplam 10 tane disiplin veya bilgi alanı diye geçiyor bunlar ve her birinin bir proje içinde detayların planlanması gerekiyor. Yani kapsamın detayları düşünülecek, zaman planları hazırlanacak, parasal ihtiyaçlar belirlenecek, kalite kriterleri belirlenecek. Kaynak hem insan hem makina hem malzeme gibi kaynaklar için planlar hazırlanacak. Keza iletişim çok çok önemli, bunun planlanması. Risklerin bir projede mutlaka yönetilmesi. Tedarikçiyle bir şekilde muhatap oluyor projedeki yönetici veya diğer takım üyeleri. Satın alma süreçlerinin idare edilmesi gerekecek. Artı projeden olumlu veya olumsuz etkilenen paydaşlarımız var. İşte projenin sponsoru, müşterisi gibi onlarla olan o iletişimi, onların ihtiyaçlarını sorgulamayı bir proje yöneticisinin temel sorumlulukların içinde görmemiz gerekiyor. Bu çerçevede proje yöneticiliğini sadece zamanı yöneten, işte elinde MS Project, hani milletin peşinde koşup ne yaptınız, bitirdiniz mi diye soran bir kişi olarak düşünmemek lazım. Bu proje yöneticisinin tabii tek başına bu kadar başlığı yönetmesi de pek mümkün değil. Şirketin içinde proje yönetimine dair, bu bilgi birikimine dair fikri olan insanlarla bir çekirdek ekip diyebiliriz onlara da. Onlarla beraber burada yazan başlıkları bir arada planlaması ve takip etmesi gerekiyor. Peki başka nelerden bahsedeceğiz? Bir sonraki, şimdi nasıl proje yöneticisi olunur diye bir sorun var.
Belki deneyimlerinizden buraya, bu videonun altına deneyimlerinizi yazmak isterseniz çok sevinirim. En çok karşılaştığımız yöntem şöyle diyebiliriz. Kazara. Kazara projesi. Birkaç örnekle açıklamaya çalışayım. Mesela bir fikir ortaya atarsınız. Fikri genel müdürünüz, işte birim yöneticiniz çok beğenir ve bu fikri ortaya attığınız için sen bunu yönet diye bir talimat verir. Şimdi bir anda iş üstünüze kalır. Veya yapılacak işlerin sayısı artmıştır. Arttığı için onları idare edecek birisi lazımdır ortamda. İşte birazcık sesiniz fazla çıkıyordur. Projeyle ilgili farklı insanlar sizin gözünüzün içine bakıyorlardır bir karar alınacağı zaman. Siz de bir anda kendinizi proje yöneticisi olarak bulabilirsiniz. Buna işte kazara proje yöneticisi diyoruz. Bir de tabii planlı proje yöneticisi diyebiliriz. Bunun tabii ki arkasında özellikle eğitim süreçleri var. Yani proje yönetimiyle ilgili alaylı olabilirsiniz. Farklı projelerde bugüne kadar proje bazlı çalışmış olabilirsiniz. Fakat bir şeylerin eksik olduğunu hissediyorsunuz. Belki hani daha büyüklerinizden gördüğünüz yöntemleri uyguluyorsunuz. Belki bunlar işe de yarıyor. Fakat alacağınız proje yönetimi üzerine bir eğitim o eksik parçaların, kendi kendinize keşfetmeye çalıştığınız parçaların yerli yerine oturmasını sağlayacaktır. Bu çerçevede proje yönetimi ile ilgili eğitimler en kısası genelde 2 gün, en uzun da 5 güne kadar çıkabiliyor. Böyle bir zaman aralığında pek çok kişi proje yönetimi ile ilgili özellikle şu 5 günlük eğitime geldiğinde bana bazen sorular geliyordu. Yani 5 gün boyunca ne anlatabilirsiniz ki gibi ifadelerde bulunan arkadaşlar oluyordu. Açıkçası 5 gün de yetmiyor bazen eğitimlerde. Oldukça yoğun bir içerik var. Çünkü demin sol tarafta yazdığımız buradaki gördüğünüz her bir başlık bir devi derya diyebiliriz. Oldukça geniş içerikleri olan konular. Hal böyle olunca tabii bir de örnekler vererek anlatınca 5 gün bile yeterli olmuyor. Bu yüzden lütfen bu proje yönetimi eğitimlerini hafife almayın. Proje yönetiminin hani eğitimle öğrenileceğine inanmıyorum gibi söylemler çok yanlış söylemler. Proje yönetimi, evet, deneyim çok çok önemli. Fakat bir şeyler dediğim gibi eksik kalabiliyor. Sonuçta eğitim de nasıl ortaya çıkmış? Geçmişte yapılan hatalardan, değil mi? Yani öğrenilen derslerden, üretilen bir içeriğin toplamı aslında. Hal böyle olunca aynı vaktiyle bulunmuş, keşfedilmiş şeyleri tekrar bulmakla, kendi kendinize bulmakla zaman kaybetmemeniz lazım. Çünkü bu proje yönetimi eğitimlerinin içinde sadece demin konuştuğumuz başlıklar yok. Yani o kapsam, zaman, maliyet değil. Mesela bir şirketin organizasyon yapısı proje yönetimine ne kadar uygun? Bunu mesela öğrenmek gerekebiliyor. O organizasyon yapısı proje yönetimi için ideal midir, değil midir? Bunu bilerek projelere başlarsak çok daha verimli sonuçlar alabiliriz. Sonuçta kavramlar var. Yani sadece proje kelimesi, literatürde geçen mesela program kelimesi, portföy kelimesi gibi kavramlar veya ne bileyim bir operasyon kelimesi. Bunlar arasındaki farkların ne anlama geldiğini, bunların her birinin tabii ne anlama geldiğini ve aralarındaki farkları da net bir şekilde bildiğinizde özellikle proje yönetiminde eğitimli olan birisiyle, mesela müşterinizle veya tedarikçinizle konuşurken doğru kelimeleri doğru yerde kullanmayı öğreneceksiniz. Bu da birbirinizi doğru anlamayı gerçekleştirecek. Çünkü kavramlar üzerinde eğer bir mutabakat yoksa paydaşlar arasında yanlış kelimelerden yanlış sonuçlara varılabilir. Bu bilgi birikimi tabii Project Management Institute, yani PMI.org tarafından yayınlanmış bir bilgi birikimin içeriğini sizlerle bu eğitimlerde paylaşıyoruz. Hatta PMI.org demişken şöyle sayfamı aşağıya doğru indirdiğimde PMI'nin sayfası, şuraya tekrar yazmış olayım. Bu web sayfasına giderseniz şu anda ekranda gördüğünüz gibi bir sayfayla karşılaşırsınız. Sayfada üye olarak sistemin içine girmek mümkün. Üyelik ücretli veya ücretsiz olarak seçenekleri var. Ücretli üyeliklerde önemli bir takım avantajlar elde ediyorsunuz. Bazı kaynaklara ulaşabiliyorsunuz. Hatta burada işte PMP sertifikası ile ilgili Project Management Professional sertifikası dünyada en çok bilinen sertifikalardan bir tanesi. Bununla ilgili temel bilgilere de burada ulaşabildiğiniz bir sayfa. Hatta başvurunuzu, PMP sınavına başvuru sürecinde buradan gerçekleştirebiliyorsunuz. Peki tekrar şu proje yönetimiyle ilgili eğitimler kısmına geldiğimizde ben şuraya yönlendirmek istiyorum aslında sizi. Eğer bu işe bir başlangıç yapmayı düşünüyorsanız bizim şirketimizin projeyonetimi.com.
İstanbul Kurumsal Gelişim firmasının sayfasına ulaşabilirsiniz. 26 yıllık bir tecrübeye sahibiz. Farklı firmalarda hem proje yönetimleri eğitimleri hem proje yönetimi danışmanlık hizmetleri gerçekleştiriyoruz. Burada da özellikle tavsiye edeceğim PMI onaylı proje yönetimi uzmanlığı eğitiminin içeriği yeni başlayanlar için, proje yönetimini bir kariyer hedefi olarak gören arkadaşlarımız için oldukça önemli bir araç. Bir saniye, yorumlar varsa ben sizin elinizde bulunuz. Evet, sağ olun. Bir arkadaşımız eğitim aldığını ve eğitim faydalı olduğunu söylemiş. Çok çok teşekkür ederim Orhan Bey. Peki. Katıldığınız için de ayrıca teşekkür ederim. Evet, bu sayfaya girdiğimizde yine şöyle aşağıya resim olarak eklemiştim. Eğitimin adını şu üst tarafta görüyorsunuz ve bir hafta sonu programı, hafta içi programı olarak her ay iki tane ayrı program yayınlıyoruz. Cumartesi, pazar 18 Ekim, Ekim pardon Kasım'dayız. Pardon 22 Kasım'da başlayacak olan programımız. Tabii 15 Kasım'a gelmediğimiz için henüz takvimden çıkmamış durumda burası. 22 Kasım ve işte 27 Aralık'ta önümüzdeki ay başlayacak iki programımız var. Kasım ayında bir de şu hafta içi program yer alıyor ki o da 18 Kasım 25 Aralık. Bunların detaylarına web sayfamıza girdiğinizde şurada hatta eğitim takvimi sayfamızdan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Eğitmenlerimiz de benden hariç burada gördüğünüz listede yer alan arkadaşlarımızla beraber çalışıyoruz. Ali Bey, Birsen Hanım, Gönenç Bey, Tolga Bey, Cem Bey, Burcu Hanım ve İlhan Bey ile beraber eğitimlerimize devam ediyoruz. Kendileriyle de ilgili bu web sayfamızda daha detaylı bilgiler bulabilirsiniz. Peki, dediğim gibi isterseniz bu Zoom toplantısına katılabilirsiniz. Yeni katılan arkadaşlar varsa, beni dinleyen arkadaşlar varsa, sorularınız varsa buradan sorularınızı alabilirim. Aşağıya Zoom linkini bırakmıştım çünkü. Bir de benim kendi web sayfam var. Bu da direkt adım soyadım gokremtekir.com. Burada gördüğünüz kişi benim sanal asistanım. Bazen o kadar yoğun oluyorum ki eğitimlerle kendim video çekime fırsat bulamıyorum. Onun için bir sanal asistan artık günümüzde çok meşhur ve işi bayağı kolaylaştırıyor. Benim hazırladığım içerikleri kendisi benim adıma sunuyor. Belki seyretmişsinizdir.
Ya web sayfamdan beni takip edebilirsiniz veya YouTube kanalıma üye olabilirsiniz. Orada da farklı bugüne kadar çektiğim videoları görebilirsiniz. Veya LinkedIn'de beni bulabilirsiniz. Adımı ve soyadımı araştırdığınızda oradan da her türlü bağlantıyla bana ulaşabilirsiniz. Sorularınıza her zaman cevap vermek isterim. Evet. Burcu Hanım vermişti. Güzel. Sırayla eğitmen arkadaşlar sırayla dönüşüm yapıyorlar. Farklı sırada gerçekleştiriyor biliyoruz veya eğitmen arkadaşlarımızın yoğunluğuna göre değişebiliyor. Bazı arkadaşlar öncelikli in-house eğitimlerde olabiliyorlar. O zaman açık kurs eğitimini verecek olan kişi de tabii değişebiliyor. Evet, buradaki gördüğünüz gibi genel olarak şöyle bir proje yöneticiliği nedir, ne değildir? Kısaca aktarmaya çalıştım. Eğer kariyerinizi proje yönetimi üzerine hedefliyorsanız, düşünüyorsanız kısaca proje yöneticisinin karşılaşacağı şeyleri söylemeye gayret ettim. Ne kadar olmuş toplantımızın süresi onu göremiyorum galiba. Evet, yavaş yavaş öğreneceğim ben de bunları. Neyse, herhalde bugünlük bu kadar yeter diyebiliriz. Bunun gibi farklı konuları sanki eğitim veriyormuş gibi canlı olarak paylaşmayı hedefliyorum. Böylece daha fazla zaman içinde katılım olacaktır diye umut ediyorum. Artı amacım proje yöneticiliğini ülkemizde daha bilinir hale getirmek ve proje yönetimi konusunu, ki bir hayli proje yapılıyor farklı sektörlerde. Hatta şu son zamanlarda savunma sanayi belki örnek verilebilir. Onun haricinde bir taraftan hani inşaatlar devam ediyor. Bir taraftan genç arkadaşlarımız belki yurt dışında proje yönetimiyle ilgili bir kariyer hedefi oluşturmak istiyorlardır. Onlar için daha sertifikalı bir şekilde ilerlemeleri, rakiplerine göre özellikle dünyada farklı ülkelerden gelen yaşıtlarıyla, meslektaşlarına göre avantajlı olabilmeleri için işte proje yönetiminin ne olduğunu ve bununla ilgili bir eğitim içeriği ve mümkünse bir sertifikayla bu yurt dışı projelerde bir başvuru sürecinde kendilerine fayda sağlamasını naçizane tavsiye ederim. Onun için amacım proje yönetimini daha bilinir hale getirmek. Bu videolarda da umarım bunu sağlayabilirim. Projelerinizde başarılar diliyorum. Bana zaman ayırdığınız için ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız.
Evet, şimdi nasıl durduruyoruz onu da öğreneceğiz.